Merhaba, ben Özge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransız Edebiyatı'ndan okunması gereken kitaplardan bahsedeceğim. Fransız Edebiyatı dünya edebiyatında da kalıcı bir yer edinmiş, okunmaya değer klasiklerle dolu. Balzac'tan Victor Hugo'ya, Montaigue'den Albert Camus'a keşfedilmeye değer yazarlar ve onların başyapıtı sayılan eserler saymakla bitmez. Her ne kadar keşfedilmeye değer kitaplar listesi bir hayli uzun olsa da bu videoda sizin için öncelikli olarak okumanız gereken altı klasik eseri derledik. Meraklı olun ya da olmayın, iyi bir okurum diyebilmeniz için Fransız Edebiyatı'ndan okumanız gereken altı klasik kitap. İlk eser Voltaire'den Candide kitabı. Gerçek adı François Marie Arouet olmasına rağmen kullandığı Voltaire mahlasıyla tanınan Fransız edebiyatının usta yazarı eserleriyle sadece edebiyat dünyasını değil aynı zamanda Avrupa medeniyetinin gelişimini de etkileyen isimlerden biri. bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında yayımlanan Candide ise Voltaire'nin başlıca yapıtları arasında sayılıyor. Alman filozof Leibniz'in yaşadığımız dünyaların en iyisidir düşüncesine karşı çıkmak amacıyla yazılan eser Candide adlı genç bir adamın Almanya'da yaşadığı şatodan kovulmasından sonra düşler ülkesi Eldorado'dan İstanbul'a uzanan hikayesinde dünyanın halini ve insanların kötülüğünü görerek umutsuzluğa kapılmasını konu alıyor. Dünyanın en çok okunan kitaplarından biri olan eserin yanı sıra güncelliğini hala koruyan diğer Voltaire eserlerine de bakabilirsiniz. Konusu benim hoşuma gitti. Okunacaklar ve alınacaklar listesine eklendi bile bu kitap. İkinci eser Honoré de Balzac'tan Vadideki Zambak kitabı. Yazdığı eserlerde Fransız edebiyatının yanı sıra dünya edebiyatına büyük bir katkıda bulunan Honoré de Balzac, realizmin öncü isimlerinden biri kabul ediliyor. Yazarın adı anıldığında herkesin aklına gelen ilk eseri ise bin sekiz yüz otuz beş yılında yayımlanan romanı Vadideki Zambak. Yazarın Dante'nin İlahi Komedyası'nda atıfta insanlık komedyası olarak adlandırıldığı anıtsal yapıtının taşra yaşamından sahneler başladığında yer alan kitap evli bir kadına aşık olan Felix'in hikayesini konu alıyor. Fransız devrimi sonrasında toplumsal ve siyasi yaşama dair de okuyucunun bilgilendirildiği kitap edebiyat tarihinin en hüzünlü ve görkemli aşk öykülerinden biri kabul ediliyor. Gözlem yeteneğini eserlerine başarıyla yansıtan Balzac'ın klasikleşen kitaplarından okumak isterseniz bir başka kült romanı olan Goriot Baba'yı da mutlaka incelemelisiniz. Üçüncü eser belki de herkesin kitaplığında olan Victor Hugo'dan Sefiller kitabı. Şiirleri, oyunları, romanlarıyla Fransız edebiyatının gelmiş geçmiş en büyük yazarlarından biri olan Victor Hugo'nun tüm dünyada bilinen eseri Sefiller bin sekiz yüz altmış iki yılında ilk kez okuyucuyla buluştu. Farklı karakterler eşliğinde okuyucuyu on dokuzuncu yüzyıl başındaki Fransa'ya doğru yolculuğa çıkaran yazar, Fransız toplumundan yola çıkarak tüm insanlığa sesleniyor. Ailesini erken yaşta kaybeden ablası ve yedi çocuğuna bakmak zorunda kalan Jean Valjean'ın zorlu mücadelelerle dolu olan hikayesini anlatan kitap, suç ve ceza kavramlarını inceleyip adalet sistemini eleştirirken gerçekçi karakterleriyle de dikkat çekiyor. Eğer okumadıysanız Hugo'nun bir diğer şaheseri Notre Dame'ın Kamburu'nda es geçmemenizi öneririm. Romantik akımının önde gelen yazarlarından biri olan Hugo bu eserde aşkı güzel, çirkin gibi kavramlarla ele alıyor gibi görünse de karakterleri ve duyguları dönemin sosyal yaşantısı ile birlikte başarılı bir şekilde yansıması ve eserini ölümsüz kılıyor. Sefiller ve Notre Dame'ın Kamburu iki cilt olması ve kalın olması benim gözümü korkutan kitaplar arasında ama mutlaka okuyacağım kitaplardan ikisi de. Dördüncü kitap Alexander Dumas'tan Monte Cristo Kontu. on altıncı ve on yedinci yüzyılın tarihsel olaylarını konu alan, üç yüzden fazla roman yazan ve edebiyat tarihine Üç Silahşörler, Kamelyalı Kadın gibi ölümsüz eserler bırakan Alexander Dumas'ın kendisine büyük ün kazandıran romanı Monte Cristo Kontu ilk kez bin sekiz yüz kırk dört yılında okuyucuyla buluştu. İftiraya uğrayıp özgürlüğünü ve sevdiklerini kaybeden denizci Edmond Dantes zorlukları aşarak güce ve zenginliğe ulaşır. Kendisine yapılanları unutmayan Edmond gizemli bir kont kılığında Paris sosyetesine karışarak intikamını almaya çalışır. Roman Fransa'nın kral ve taraflarının Napoleon'un dönmesinden endişelendiği restorasyon döneminde geçiyor. Beyaz perdeye ve tiyatroya da uyarlanan bu ünlü eserini soluksuz okuyacaksınız. Beşinci kitap Gustave Flaubert'ten Madame Bovary. Yaşadığı yüzyılın en yenilikçi yazarlarından biri kabul edilen Gustave Flaubert en ünlü eseri Madame Bovary ilk olarak bin sekiz yüz elli altıda tefrika edildikten sonra bin sekiz yüz elli yedi yılında yayımlandı. İlk kez okuyucuyla buluştuğunda büyük yankı uyandırarak gelenek ve ahlak kurallarına aykırı olduğu gerekçesiyle dava konusu olan kitap on dokuzuncu yüzyılda Fransız kadınının sıkışmış hayatını konu alıyor. Bir doktorla evlendikten sonra yaşamı kısıtlanan ve aradığı aşkı bulmaya çalışan Madame Bovary'nin hikayesini anlatan kitap aynı zamanda evlilik, aşk, kadın erkek ilişkileri, burjuva gibi kavramları da sorguluyor. Her ne kadar pek çok okuyucu yazarı Madame Bovary ile özdeştirmiş olsa da yazarın kimilerinde başyapıtı kabul edilen Saf Bir Yürek adlı kitabına da göz atmanızı öneririm. Altıncı kitap Molière'den Kibarlık Budalası. Gerçek adı Jean-Baptiste Poquelin olmasına rağmen Molière de adıyla bilinen usta oyun yazarı Fransız komedisinin yaratıcı olarak biliniyor. Yaşamı boyunca oyunlar yazıp yöneten, hatta oyunlarda rol alan Molière, dönemin tutucu otoriterlerinin eleştirisinden payını alsa da hala eserleri en çok sahnelenen isimlerden biri. dördüncü Mehmet'in elçisi olarak Paris'e gelen Süleyman Aga'nın Fransız sarayının ihtişamına beklenen ilgi göstermemesi üzerine on dördüncü Louis'in intikam almak amacıyla sipariş ettiği oyun Burjuva Monsieur Jourdain'ın asılzade olma çabasını konu alıyor. İlk kez bin altı yüz yetmiş yılında sahnelenen oyun on dördüncü Louis'in en çok güldüğü Molière oyunu olarak da tarihteki önemini koruyor. Tıpkı Shakespeare gibi insan gerçekçiliğini tüm çarpıcılığıyla anlatan usta yazarın Cimri Hastalık Hastası gibi eserleri de okumaya değer. Evet, benim bu videoda diyeceklerim bu kadar. Sizlere Fransız edebiyatından altı güzel kitap önerdim. Henüz ben de okumasam da içinde okumaya öncelik vereceğim kitaplar da var. Peki siz bu kitaplardan hangisini ya da hangilerini okudunuz? Yorum kısmında yazarsanız sevinirim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın, kitapla kalın, hoşça kalın.